Merhaba arkadaşlar, bugün Strongman Simulator'ın son odasını göstermek istiyorum. Yani şu anki son odası. Oha. Evet. Şu an çok kötü bir yere düştük. Olsun. En son odasını birazcık da olsa gösterdim. Şimdiden kısadır. Biz şimdi evet şuradan bakarsak burada bir dinozorumuz var gördüğünüz üzere. Ve şu an benim küçüklüğüme bakarsanız bir şey, bir tanesini çekmiyorum arkadaşlar ve size çekelim ben. Evet, şimdi burası başlangıç. Burada atıyorlar, miller çıkıyorduk. Eskiden çok kazandık artık. Bu arada Strength 50, Strength 1000, yok, 100, 600, 1000, 2400 ama ben buraya geçiyorum. Bu arada bir sonraki adadan şeyleri çekebiliyorum yani kaleden. Şu an bir tek kaleden bunu çekebiliyorum. Şimdiye kadar gittiğim adalardan. Daha göstereyim. Gördüğünüz üzere. Bunun sonuna kadar böyle çekebiliyorum. Bunu denesek. İyi, evet. Çok ağır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir santim bile oynamıyor. Ama devam edecek olursak burada bir tane duvar var. Duvar neden yamuk diye sorarsanız ben onu böyle arasından geçebilmek için yamulttum. Bu arada geçebilirsin, geçtim. Burada bir tane robot dünyası var. Gördüğünüz üzere oyunun ilk sonu burasıydı. Daha sonra buraya disco mekanı geldi. Daha sonra oyunun sonu disco mekanı oldu. Evet, oyunun ikinci sonu. Ve şurada oyunun üçüncü sonuna geçiyoruz. Burası disco mekanı. Oyunun üçüncü sonuna gideceğiz de bu disco mekanının şuraları falan. Harika ışıklandırma gözüküyor ama aslında onlar nokta nokta falan. Çok iyi olmamış bence, bilmiyorum. Bu arada burada bir tane disco yazısı var. Devre dinlen. Burası gezegen mekanı. Burada gezegenleri falan çekiyoruz arkadaşlar. Şu an çok fena. Son adaya doğru gidiyoruz. Oyunda son ada daha demin gösterdiğim dinozorlu ada. Şu an ben de gördüğünüz üzere kale peti bir tanecik de oyun alanı peti. Bu arada buradaki toptan şurasından geçebiliyorum. Evet, burası kendi şeker mekanı. Burası dördüncü sonu oldu. Evet, burası dördüncü sonu arkadaşlar. Daha deminki yerde bir üçüncü sonudu. Şimdi beşinci sona doğru gidiyoruz.
Yani 5. güncellemeyle gelen sona doğru gidiyoruz. Bu arada 10 tane güncelleme vardı değil mi? Bence orası da güncellemeyle geldi. Pek bilmiyorum. O kadar öncesine kadar bilmiyorum arkadaşlar. Burası 7. son. Bu arada burada finish yazıyorum. Burası da bitiş bölgemiz. Şaka şaka. <laughs> Daha bitmedi. Daha işimiz bitmedi. Sıra sahilde bu arada, sahilde. Sahilde de en dandik şey plaj. Bunu çekmek istiyorum. Deneyeceğim. Deneyelim. <laughs> Olmuyor. Evet. Buradaki evi hiç kıpırdatmadım. Gördüğünüz üzere. Neden diye sorarsanız şurasından direkt geçebiliyorum çünkü. Hemencik geçelim. Evet, ve şimdi dinozorlu bölgedeyiz. Gördüğünüz üzere buradaki şey neredeyse benim kadar görüyorsunuz. Şuradan. Şu benden bile büyük ya. Nasıl benden daha büyük oluyor? Sarılacak gibi. Gel sarılalım olur mu? Gel sarılalım. <laughs> Arkadaşlar sarıldık. Dinozorla sarıldık. Ama asıl canavar orada. Canavar. Canavar. Canavarımız burada. Canavar. Canavar. Evet. Şimdi deli canavarımız burada. Evet, şu an ben bunu çekemiyorum tabii. Bu arada burada X10 veren şeylerimiz var. Gördüğünüz üzere. Şimdi buradan bir tane birazcık çalışmak istiyorum. Evet, gördüğünüz üzere şu an sadece bir tane kaldırdım ve bana çok az bir şey ediyor. Tabii ki de hadi gidelim. Ve bu arada kod var mı var mı yok mu o kısmında falan hiç bilmiyorum. Oyunun son adasına kadar gelişimi göstermek istemediğim. Neden diye sorarsanız, Allah'ım neden geri gidemiyorum? Da. Neden diye sorarsanız şu kendideki yeri çok zor bir şekilde ettiğimden dolayı pek göstermek istemedim. Bu arada aslında onu buraya kadar çekseydim olurdu da çekemedim. Orada evimiz var gördüğünüz üzere. Burası ne be? Yatmadı. <laughs> Tut. Burası da ikon veriyor bu arada. Arkadaşlar o Dinozorland ve Şeker Adası'nın arasındaki hepsi tam X10 ediyor benim bildiğim kadarıyla. Eğer doğruysa laboratuvarda son biliyorum. Şimdi Şeker Adası'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama bizim direkt kaleye gitmemiz, lazım. Çünkü çekebileceğim şey kalede. Bari buradakiler de çok zor şeyler. Gerçekten çok zor.
Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an olduğum yerdeki internet hızlandı. Ama daha aslında size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kısa süreli olsa tatildeyiz yani. Biz yani sanırım yarın dönüyoruz. Bilmiyorum. Şu an tatildeyim yani. Ama size de video çekmeye devam ediyorum. Buradan da mı hoplayarak geri döneceğiz? Tamam. Bu arada burada ışınlanmaktan çok korkuyorum. Çünkü geri giderken birazcık tehlikeli oluyor. Hoparlörün içinde kalabiliyorum. Burası da X8 veriyormuş. Evet. X8 fena değil. Fena değil. Evet, fena değil. X8. Bu arada burada roket var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an deli gibi burası çok yüksek. Şimdi biz geri gitmek için burada Strength 1 yazan yere geçeceğiz. Burası şu an bizden daha büyük yalnız. <laughs> Ya tamam. Hiç olmadı. Burası X4. Burası X2 ve hala X2. Bu arada buradaki şunu göstermeden olmaz abi. Hydra diye bir şey var burada arkadaşlar. Ve bu Hydra da gördüğünüz üzere çekemiyorum. Aslında bir yere kadar çekerim de o yere kadar çekmem için bayağı bir hızlı başlamam lazım. Hadi. Hadi. Yok. Evet. İlla o kuyruğundan kaldırmam lazım arkadaşlar. Başka ona kadar çekemeyeceğiz. Bu arada şu anda çok az gücümüz var şu anda. Şuradan bir denesek eğer çekebilir miyiz? Onu deniyorum. Olmadı. Tamam. Bunu sona kadar götürüşümü de göstereyim bu arada. Evet, şu anda 7 dakikalık bir tane videomuz oldu. Obelistik, bu ne be? Obelisk diye bir şey bu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere nasıl bir şey? Yorumlara yazar mısınız bu nedir, bu nedir diye. Ben bilmiyorum. Çok değişik bir şey bu. Bu nedir diye yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani burayı da fena yapmamışlar yani. Bu arada buradaki X2 çalışma yerinde de birazcık çalışacağım. Burası X2 değil. Burası X2 gördüğünüz üzere kılıç kalkan kaldırıyoruz. Acaba bir önceki adada da öyle bir tane çekiyor yapmışlar mı? Yok, bir önceki adada yok. Bu adada başlıyor öyle şeyler. Bu arada şu an hemencik kaldıralım gördüğünüz üzere.
Ve sahası da bana göre kötü bir yer. Diyeceğim de yok abi. <laughs> Burada dev gibi adamlar da oluyor. Ben söyleyeyim de. Dev gibi adamlar da gördüğüm oldu burada. Orada 35 bin istiyor şu an bir tanesi için. Hey! İşte bu da oyunun komik bug'ı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere <laughs> çuval çekiyorum. Görünmez çuval çekiyorum. Yani ben bundan şimdi iki tane çekmeye çalışsam ne olur? Hareket edemiyorum. 2. Hadi. 1. Anti 1'de hareket edebiliyorum bu arada. Şu şeyin bir düzelmesini istiyorum. Hadi düzelmiyor. Çekebilirim, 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 çekebilirim. Bu arada bu oyun daha önceden videosu gelmiş miydi? Hatırlamıyorum. Olsun, daha sonra ben bakarım bu videoyu yüklerken arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Daha önce eğer geldiyse siz bana söyleyin. Sanki daha önce gelmişti ya. Hatırlıyorum sen. Evet gelmişti arkadaşlar, hatırladım şimdi. Hatta yeni gelmişti. <laughs> Olsun, çok kısa sürede de çekeriz biz. Olsun be, sıkıntı yok be. Geri gidelim. Bu arada o videoda küçüktüm sanki. Şu an gördüğünüz üzere büyüğüm. Çünkü başka bir hesaptayım. <laughs> Gençlik olduğum hesaptayım. O güçlü olduğum hesapta. Size göstermek için başlamışlarım falan. Bu arada adamlar fena değil. Ben o bölgede bayağı güçlü kalıyordum. Onun için size göstermek için böyle bir şey yaptım. Bu arada adamlar bayağı şu an çılgın. Eğer o adama yetişebilirsem Hydra'yı çekeceğim. Hydra'yı çekmeye çalışacağım. Adam sayesinde eğer çekebilirsem tabii. Adam sayesinde Hydra'yı çekmeye çalışmak istiyorum şu an. Hadi. Hydra adam sayesinde gelir mi acaba? Şu an onun süvariyesi ittiriyor. Hadi. Lütfen bana yardım et Hydra. Çekemiyorum. Hydra çekemiyorum. Hayda hadi gelsene. Hydra. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere Hydra'yı yerinden bile kıpırdatamıyorum. Kıpırdatabildiğim kadar kıpırdattım. Sonrasında şu an kıpırdatamıyorum. Gördüğünüz üzere adamın şeylerin arasında dolaşıyoruz. Ve bu arada adamı şu an ne yaptığını görüyorsunuz. Ben aşağıya gidersin eğer burada official tişörtleri var. Strongman Simulator'ın. Burada bir tane yerimiz var. Bu arada burada kaldım. Allah'ım bu şekilde kaldım ya.
Olsun, boş verin arkadaşlar. Bu arada bu videoyu biraz kısa tutacağım. Bunun için video 13 dakika olacak diyeceğim de 12 dakikada olsa olur da 12 dakika olmuş zaten. 12 dakikalık bir video olsun istiyorum. Şu traktörü de çektikten sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şu anda bir söyleyeyim de hadi traktör gelsene artık. Hemencik bitiriyoruz zaten. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. 3 like ya da 4-5 like sonra yeni bir tane video geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.